Ah, patron bak sana ailemi takdim edeyim.
Oğlum. E, bu kaçıncıdır Taksim'in? Yeter artık. Bak, e, Hasan bütün seceremizi öğrenecek neredeyse.
Demek bebek geliyor ha. Maşallah.
Sağ olasın.
Ya bebek geliyor ama babası ortada yok.
Bekir. Oğlum, daha fazlası yeter. Oldu.
Hay Allah. Üzüldüm.
Yok. Üzülecek bir şey yok oğlum. Biz iyiyiz. Kızım yanımızda. Mutluyuz. Bütün ailem yanımda. Biz mutluyuz. Üzülecek bir şey yok.
He. Hep beraberiz de. Keşke Sıracım'la Zeliha'm da burada olaydı.
He. Keşke. Keşke olaydı. İyi olurdu.
Yemeğini yememişsin.
Aç değilim.
Ama olmaz böyle. Yemelisin yemeğini.
Hemşire. Aç değilim dedim. Çıkmak istiyorum buradan.
Tamam, haftaya çıkacaksın işte.
Ulan siz hiçbiriniz beni niye anlamıyorsunuz lan? Çıkmak istiyorum dedim lan buradan! Anladınız mı? Bir kafesten öteki kafese gitmek istemiyorum ben!
Üzülme. Geçecek.
Kusura bakma. Sinirim sana değil. Özür dilerim.
Mühim değil. Ben alışkınım zaten.
Sarı sarı kimin yarı en güzeli.
Bana bak Şirin Hanım. Senin o paran beni satın almaya yetmez. Bu gece sana geri vereceğim o parayı. Yarın da babamla dedeme olup bitenleri bir bir anlatacağım. Sen rahat ol.
Şirin, kızım çay demlenmedi mi daha?
Demlendi ana. Sen git ben getireceğim.
Heh.
Bana çay koyma. Uykumu kaçırıyor.
Buna da bir haller oldu ha. Nesi var bunun? Hadi bir an önce çay dem. Hadi çayı çabuk getir.
Malik nerede Cennet Ana?
İçeri geçti, yattı.
Ee, geç oldu tabii. Ben de kalkayım artık.
Ha, Şirin çay demlemişti. Daha çay içeceğiz. Otur.
Peki.
Ana dur.
Koy çayları.
Sen koy.
Zahmet olmuş. Sağ olasın.
Hasan Bey oğlum, kapıdaki araba sizin mi?
Yok değil.
Ee, ama benim sayılır. Yani bir arkadaşımın. Ben de aynısından alacağım. Denemek için aldım ondan.
Yok, kapının önü çoluk çocuk çizmesin.
He doğru. Gıcır gıcır araba çizilmez.
Yok, çizilmez.
Kız ellerini koklaya koklaya bir hal oldu.
Balık kokuyor.
E peki ben ne yapayım Şirin Hanım? Benim ellerimden hiç çıkmaz o koku.
Yok, sizin ellerinize paranın kokusu sinmiş belli.
Ya sana ne başkasının parasından be kızım? Sen kendi haline bak.
Ne demişler dede? Zenginin malı züğürdün çenesini yorar.
Allah Allah. Bak unutmadığın sözler de varmış Bekir. Ya da sen yavaş yavaş iyileşiyorsun artık.
İnşallah ya Rabbi. İnşallah.